Merhabalar sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyerek niyetimizi alıyoruz. Bakalım bakalım kartlarımız siz sevgili Oğlak Burçlarına nasıl bir rehberlik sunacak diyoruz. Haydi bakalım sevgili Oğlak Burçları. Oo, Oğlaklara ne olmuş? Ani beklenmedik sarsıcı haberler almış, sarsıcı gelişmelerle karşı karşıya kalmış olabilirler. Hani deriz ya, benim bu kel başım kör talihim ne zaman düzelecek dediğimiz bir badireler atlatılmış gibi görünüyor uzun zamandır. Artık öyle bir nötrüm, öyle bir buz gibi oldum böyle. Taş kesildim deriz ya hani. Yeni başlangıçlar evet ama fırsatlar var, değerlendirmemiz gereken yeni başlangıçlar var ama der ki bize bir fırsat çıkar, sen bu fırsatı değerlendirirsen yepyeni bir başlangıç söz konusu olacaktır der burada bize. Bize bir şekilde tavrı olan, tavrını net bir şekilde bizi her şeye pişman eden, tavrını net bir şekilde ortaya koyan, sonrasında da gördüğü tepkiyle, belki de etkiye tepki var, gördüğü tepkiyle birlikte hani derler ya, hemen böyle lafı sokuyor, lafı söylüyor, olur olmadık söylemleri var dediğimiz bir durumda bizi bırakıyor. Biz bir şeylere pişman edilmişiz be oğlaklar. Yani pişman edildiğimiz konu da bizi hakikaten sarsmış gibi görünüyor. Yani bizim sağlam zannettiğimiz arkadaşlık, ilişki, birliktelik, beraberlik, o ilişki, bu ilişki. Yani biz onu sağlam zannediyorduk. Biz onu sarsılmaz zannettiğimiz noktalar vardı. Bunların sarsılmasına biz şahit olduk. Ve bu diyor ki bu devir uzun zamanın bir deviri, bu devir artık bitti. Artık yepyeni bir süreç başlıyor. Ama bir takım fırsatları da değerlendirmemiz gereken bir süreçteyiz. Hani atı alan da Üsküdar'ı geçmesin. Birazcık da böyle fırsatları değerlendirmemiz gerekiyor. Bir kere uyku durum düzen bozuklukları, fazla bir şeylere, hani bazı şeylerden biz bakın pişmanlıklar da duyuyor oluruz. Keşke öyle davranmasaydım, keşke o hamleyi yapmasaydım. Keşke, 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 bu keşkeler o kadar birikmiş ki bizi bir şeylerden soğutmuş gibi görünüyor. Bu keşkelere biraz ara vermekte fayda var. Ve aynı zamanda şimdi bize burada der ki bir de uyku durum düzen bozuklukları söz konusu burada.
Burayla alakalı. Bu da fazla kafaya bir şeyleri takmakla alakalı. Emin olun fazla kafaya takmakla alakalı. Bir takım girişimler söz konusu. Yeni bir takım başlangıçlar, yeni girişimler. Mesela bize bir şey yapma denildiği zaman inadına yapasımız gelebilir. Anlatabiliyor muyum? Ya da birileri bir şey söylüyorsa muhakkak bu doğrudur. Bunlar ondan karşı çıkıyordur dediğiniz bir durumla karşı karşıya kalmışsınızdır ya da kalmak üzeresinizdir arkadaşlar. Ki burada diyor ki ne yapacağını bilemiyorsun aslında. Bir taraftan o kadar kendini güçlü hissederken bir taraftan da ona adapte olmakta zorlandığın bir anlam da veremediğin bir enerji içerisinde sanki bütün enerjiler değişmiş ve ben ayak uydurmak istediğim her türlü konuya o kadar zorlanıyorum ki ayak uydurmakta. Ve buna bir çözüm arıyorum. Ben çözüm aradıkça hani derler ya çözüm aradıkça çorap söküğü gibi daha sıkıntılı durumlar söz konusu oluyor. Dolayısıyla da burada bize diyor ki aslında biz hakikaten kendi irademizle, biraz böyle azimle, çabayla, iradeyle hakikaten bu konfor alanından biraz çıkarak çıkmışız ama hani o konfor ve konforsuzluk arasında da şimdi konfor da kişiden kişiye değişir elbette ki. Yani bütün gün bir şeyleri kafaya takıp bir yerden olup boş boş durmak da kimine göre konfor olabilir. Anlatabiliyor muyum? Herkesin konfor alanı farklı. Şimdi bu değişiklikleri yapabilme yetisi ve gücümüz var işin açıkçası. Bunu harekete geçirmekle alakalı bir durum söz konusu burada. Birçok şey, imaj değişikliği olabilir. Bakın birçok değişiklik söz konusu bizde aslında. Ben değiştim diyoruz yani. Ben işte bundan bilmem ne kadar zaman önceki oğlak değilim dedikleri bir süreç var yani. O zamanki değilim ama şimdikine de ayak uyduramıyorum. Bu da ben değilim belki. Şimdi benim değişmem lazım. Yani benim kendim olmam lazım. Kendi irademi kendim elime almam lazım. Ben ne istiyorsam o şekilde yaşamam gerekiyor. Ama burada da olmadık yerlerden, olmadık kişilerden, olmadık tepkiler ile karşı karşıya kalıyorum. Bu sefer de elimde patlıyor bazı şeyler. Sanki o hani o kişiler kendilerini haklı çıkarmak, onlar haklı çıkarsa ben daha çok üzülüyorum dediğimiz bir süreç söz konusu.
Ve burada kafamızı da gönlümüzü de hakikaten karıştıran, ne yapacağımızı bilemediğimiz bir durum da var işin açıkçası. Ben kafamı karıştırıyor. Evet, kafamdan atamıyorum. Gönlümden bir şekilde atsam atamıyorum, satsam satamıyorum. Gideyim desem gidemiyorum, döneyim desem dönemiyorum. Geride bırakmak istemediklerim var. İleriye gitmek istediklerim var deyip böyle kalırız ya. Aa, sevgili oğlaklar, ne olmuş size böyle? Ya bu birikim yaşanmışlıkların getirmiş olduğu şey 9. ay itibar ediyor ki bir takım fırsatlarımız var aslında. Biz kendimiz olarak ne istiyorsak o şekilde giyinerek, nasıl konuşmak istiyorsak, kimle konuşmak, ne yapmak istiyorsak onu yaparak zaten üstesinden gelebiliriz. Ama bazen dik başlılık da iyi değil. Bazen şimdi bakın, kendi istediğimi yapmak evet oğlağa çok iyi gelir ama bunu dik başlılıkla karıştırmamak lazım. Şimdi bazen bazı uyarılara rağmen bir durumda gidiliyorsa orada hani bile bile lades dememek lazım. Çünkü burada der ki bazen değil birçok kere bizi şu keşkelerde ve üzüntüde uykusuzluk problemleriyle baş başa bırakan, keşke şu şöyle olmasaydı, keşke böyle olmasaydı dedirten ve bizi bu kadar ketum yapan, şu anda bu kadar ketum yapan olayların başında zaten biraz dik başlılıkta estiriyor. Biraz dik başlılığın da estirdiği durumlar var ve aynı zamanda böyle zannetme. Ben öyle zannettim, öyle hayal ettim, öyle şey yaptım. Bize sunulan, bakın bize bir şeyler sunulmuş ama hiç o sunulduğu gibi çıkmamış. Derler ya, fos çıktı, fos çıkmış bazı şeyler. Böyle bir takım konular ve durumların akabinde bize der ki 4 ve 6 Eylül itibariyle artık bir takım fırsatlar çıkacak. Buraları artık çıkmak gerekiyor şu enerjilerden ve bu fırsatları değerlendirip hayatımızın yeni sayfasını açmak, yeni başlangıç yapmak gerekiyor. Ama bunu dik başlılıkla ya da bunu özgürlük adı altında önünü ardını düşünmeden, yapmadan ancak muvaffak olabiliriz der bize burada. 3 düşünüp, 4 düşünüp hatta bir hareket. 4 düş bir konuş, 4 düşün bir konuş, 4 bir şey öyle yani. Öyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Güzel gelişmeler de var ama çıkalım şu enerjiden çıkalım. Yani biz biraz geçmişte de takılı kalmışız gibi bir durum söz konusu. Çünkü geçmiş geçemiyor, üst üste üst üste üst üste gelince hangisi geçmiş, hangi geçmiş diyebiliriz.